gerekiyor.
Evet, evet.
Yani askerden korkmamamız lazım.
Çok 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 teşekkür ediyorum ee, Ahmet Yavuz Paşam, katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Bakın bir kurtarma operasyonu sanıyorum, bir e, güzel haber var. Hemen geçiyoruz.
Namık Koçak bir erkek çocuğu şu anda enkazdan canlı olarak çıktı. Ambulansa doğru götürülüyor. Sağlık durumu gayet iyi. Bizler de konuşmakta güçlük çekiyoruz. Tam seksen saat sonra umut tükenmişken güzel bir haber, haber vermenin mutluluğu içerisindeyiz bizler de. E, şimdi enkazda iki kişinin daha canlı olarak olduğu belirtildi. E, biri çıkan çocuğun annesi, diğeri de kız kardeşi. Şu anda tüm gözler kulaklar kurtarma ekiplerinde. İşte yakınlarını göstermek istiyorum. Herkes gözyaşlarına oldu. Şimdi bir kişinin daha çıkarılmasını bekleyeceğiz. Tekrar ediyorum, annesinin ve kız kardeşinin de enkaz altında olduğu bilgisi geldi. Onlar alkışlanmasını istemedi güvenlik ekipleri. Kimse alkışlamasın denildi çünkü çok korkuyordu. Ufak çocuk enkazdan çıktığında çok korkuyordu. Etrafa şaşkın bir şekilde bakıyordu. Tabii yine enkazın altından gelen sesler var. E, o yüzden fazla gürültü yapılması istenmiyor. Çalışmalar bir yandan da diğer tarafta devam ediyor. Az önce küçük bir erkek çocuğu canlı olarak çıkartıldı.
Müjdeler bekliyoruz Engin.
Namık Koçak, e, bugün sabah buradan bir kişi, bir erkek orta yaşlarda yine canlı olarak kurtarılmış. Enkazın altında yine başkalarının olduğu da biliniyor.
Elbistan'da Tele bir ekibi,
Evet, isminin Muhammed Emin, is, Namık Koçak isminin Muhammed Emin olduğu, Muhammed Emin'miş ismi.
Muhammed Emin mi adı?
Az önce yetkili yukarıdan bağırdı.
Muhammed Emin
Lütfen, lütfen kimse umudunu kesmesin. seksen saat sonra bakın bir kişiyi çıkardık. Başka Muhammed Eminler de var. Bunu biliyoruz ve elimizden geleni yapacağız dedi ekipler.
çıkacak, evet.
Namık Koçak, biz dün bu enkazın arka tarafında gece saat iki buçuk üç gibi e, bir canlı yayın bağlantısı yaptık e, Tele bir'de.
E, yani buradan geçerken çalışmalar durmuştu. E, makineler çalışmıyordu, ışık yoktu ve o yüzden biz bu enkazın önünde canlı yayın yapamamıştık. Yani o kadar ince bir çizgi ki e, dün belki de enkaz kaldırma çalışmaları yapılmasına karar verilmişti burada. E, ama gelen bir ses, gelen bir sinyal e, birçok canın enkazın altından çıkmasına vesile oldu.
Evet, evet.
Ve şu anda o arama kurtarma çalışmaları devam ediyor Namık Koçak.
Evet.
Bizler Cemal Aytekin'le birlikte bu süreci takip etmeye devam ediyoruz.
Evet, Engin Açar ve Cemal Aytekin'le yaşama dönüş görüntülerini izliyoruz Tele bir ekranlarında.
Yeni depremzedeler çıkacak.
Evet, bir yaşam mücadelesi, bir yaşam savaşı şu anda Tele bir ekranlarında sürüyor. Engin Açar'ın anlatımı ve Cemal Aytekin'in kamerasından bu görüntüleri izliyoruz Tele bir ekranlarında. Ve daha müjde bitmedi diye umuyoruz, diliyoruz. Kız kardeşi ve annesi de enkazın altında. Onların da sağ salim çıkartılmalarını heyecanla bekliyoruz. Dakikalar demiştik aslında. Bizim konuşmamızdan sonra sanıyorum bir kırk beş dakika sonra, kırk beş elli dakika içinde e, Muhammed Emin enkaz altından çıkartıldı. Sanıyorum bir on beş yirmi dakika sonra da kız kardeşi ve arkasından annesi sırayla e, yaşama geri dönecekler. Bunu e, heyecanla, merakla bekliyoruz değerli izleyiciler.
Şu anda e, bir sedye daha istedi yukarıya.
Tabii bu de, yani dediğimiz gibi yetmiş iki saatlik bir sınır e, vardır. E, yetmiş iki saat doldu, seksen saat oldu ve seksen saatte müjde e, çok heyecan verici. Evet Engin, de, seni dinlemeye devam ediyoruz. Orada sessizlik var.
Namık Koçak az önce az önce yukarıya bir bir sedye daha e, istediler yukarıya ve şu anda bir arama kurtarma ekibinin üyesinin üstünü çıkardığını görüyorum. E, sanıyorum ki o delikten aşağı inip o kurtarma çalışmasını devam ettirecek. E, yani şu anda e, az önce çıkartılan Muhammed Emin'in annesinin yaşadığını net bir şekilde söyleyebiliriz.
Heyecan.
Bu bilgi geldi ama kız kardeşiyle ilgili e, maalesef şüpheler var. E, e, yani canlı veya cansız olduğunu söylemek istemiyoruz.
Tabii.
Yanlış bilgi vermek istemiyoruz. Sadece ekipler şu anda emin olmak istiyor. Umuyoruz ki e, o da Muhammed Emin'in ve annesinin yanında olur.
Dileriz o da sağ salim çıkar.
Şu anda bir sedye daha istediler. Hava da oldukça soğuk Namık Koçak. Yani e, az önce çıkartılan Muhammed Emin önce su istedi. Serum falan götürdüler. Su istedi, su içti ve şu anda da e, ambulansta Muhammed Emin çay istemiş. İlk istediği şey çay olmuş Namık Koçak. Az önce çıkartılan erkek çocuğu enkazın altından ambulansta sıcak bir çay istemiş.
Evet.
Aha, o kadar var. Enkazın üzerinde kar kalıntıları da var.
O kadar saat, gün, saat.
Bu yani o enkazın altında tek düşündüğü şey demek ki çaymış.
Müthiş.
Ee, umuyoruz ki o sıcak çayını annesiyle, kız kardeşiyle birlikte
Annesiyle de içsin, evet.
e, içerler. Biz de o görüntüleri sizlere aktarırız. Şu an çalışmalar devam ediyor enkazın üzerinde. Sık sık uyarılar yapılıyor. Sessiz olması isteniyor çevredeki vatandaşların. Ee, hemen binanın arka tarafında bir çalışma daha var. Orada da biraz dikkatli olunması istendi. Çünkü bu enkazı da e, etkiliyor orada yapılan çalışmalar. E, normalde on kişinin daha olduğu belirtildi enkazın altında.
O binanın, o binanın enkazı altında mı?
Onlara da ulaşılmaya çalışılacak ama e, canlı olup olmadıklarına yönelik bir bilgi yok. Muhammed Emin annesi ve kız kardeşinin haricinde e, enkazın altında on kişinin daha olabileceğini düşünüyor ekipler. O yönde bilgi almışlar. Şöyle biraz daha ilerleyip farklı bir noktadan yine gösterelim. Ee, birisinin koluna girdiler Namık Koçak. O noktaya doğru gitmek istiyor.
Toprağım bakar mısın bir?
Arkadaşlar bir şey konuşmanı istiyorsunuz.
Abi. Gözün, gözün aydın, tamam mı?
Gözün aydın. Baba elinize sağlık. Allah razı olsun.
Muhammed Emin'in babası.
Bak ağlama bak bak ağlama.
İyi ki varsınız. Ağlama, İyi ki varsınız.
Tamam mı?
Sevinç.
Bak bak şunu diyeceğim.
Burada siz gene görüşecek. Biz bir gidelim de gerek baba.
Başka Başka bak biz gideceğiz, başka bir yerlere gideceğiz.
Başka var mı tanıdığınız? Gideceğiz biz şimdi başka yere.
Başka var mı?
Vallahi bilmiyorum şu an. Yani
Tanıdığınız, akrabanız veya burada başka var mı?
Ee, yok Ankara'dan
Yine bir çalışma yapalım.
Buraya annesi babasına orada çalışan var abla, çalışan var.
Ankara'da. O arka tarafta onlar. Çalışan var abi. Çalışan olmayan yere
Çalışmayan.
Hadi ben sana ararım ondan.
gidiyoruz. Tamam mı?
Namık Koçak, e, sanıyoruz ki Muhammed Emin'in babası gözyaşları içerisinde, sevinç gözyaşları içerisinde şu anda Muhammed Emin'in yanına gitmeye çalışıyor. Eşinin ve yine küçük kızının da arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Umuyoruz ki herkes de bu saatten sonra sevinç gözyaşı olur Namık Koçak.
Yani onu bekliyoruz, umutla bekliyoruz.
Şöyle biraz daha çalışmalara yakınlaşmak istiyoruz ama bir yandan da e, e, engel olmak istemiyoruz arama kurtarma ekiplerinin çalışmalarını. Çünkü enkazın üzerinde bir kişinin bile fazla olması demek aşağıdaki muhtemel depremzedelerinde bir yükün daha artması demek oluyor. Bu da deprem bölgelerinde arama kurtarma sürecinde etkili olan bir kısım. Şöyle diğer tarafa gitmek istiyoruz. Ee, orada annesinin olduğuna yönelik bir bilgi var. Namık Koçak. Orada da çalışmalar devam ediyor. Bir kirko istenmişti. Anne bu tarafta mı?
Annesi daha orada onların da ses almaya çalışan erkek var.
Kız kardeşinden haber var mı?
Diğer çantamız buradan bakabilir miyim?
Erkekti.
Erkek, kız kardeşim bilmiyorum genel durumunu. Yani en son ses var.
Evet Namık Koçak, yine teyit etmek istedik.
Heh.
Ee, e, Muhammed Emin'in kız kardeşiyle ilgili e, bir geliş var mı diye. Henüz onunla ilgili net bir bilgiye sahip değiller ama annesinin şu an ekranlarınıza getirdiğimiz noktada olduğunu söyleyelim. Durumunun iyi olduğu söyleniyor şu anda. Annesinin tabii e, her bir dakika belki de enkaz altındakiler için saatler demek. Bekleyiş devam ediyor. Hem enkazın altında hem de dışında umutlu bekleyiş devam ediyor. Şu an tek dileğimiz var. Ee, Türkiye'nin birçok noktasındaki deprem bölgelerinde enkazlarda aynı bekleyiş olsun, umutlu bekleyiş olsun. O umut hiç bitmesin.
Umut devam ediyor.
Bakın seksen saat sonra bile küçücük bir çocuk Muhammed Emin enkazın altında yaşama sımsıkı tutundu. O enkazdan sağ salim çıkarıldı. Çıkarılır çıkarma, çıkarmaz da Muhammed Emin'in ilk isteği sadece çay oldu. Sıcak bir çay. Enkazın altında soğukta üşümüş olacak.
Evet, merakla bekliyoruz. <clears throat> Kurtarma çalışmaları aralıksız devam ediyor.
Şu an enkazın üzerinde işte yatakları görüyorsunuz. Namık Koçak, yataklar var, perdeler var.
<coughs> Çocuk bisikletine gözümüz çarpıyor. Belki de Muhammed Emin'in bisikletiydi. Muhammed Emin enkazdan çıkarıldığında üst üste uyarılar yaptılar. Ee, ekipler lütfen alkışlamayın. Sevinç gösterisinde bulunmayın. Çünkü inanılmaz derecede korkmuş bir halde Muhammed Emin dediler. Muhammed Emin sedyeyle birlikte çıkarıldı. Ardından ambulansa bindirildi. Durumu da gayet iyiydi. Şimdi gözlerimiz apartmanın enkazındaki arama kurtarma çalışmalarında oldukça geniş bir alan. Toplam dört tane apartmanın yerle bir olduğunu söyleyelim bu alanda. Ee, şu anda gözler kulaklar Muhammed Emin'in kız kardeşinde ve annesinde. Az önce babasını ekranlarınıza getirdik. Sevinç gözyaşları döküyordu Muhammed Emin'in babası. Ee, sık sık da bulunduğumuz noktaya Namık Koçak başka noktalardan vatandaşlar geliyor. Kendi enkazlarını götürmeye çalışıyorlar. Lütfen fazla ekip varsa bizim enkazımıza da gelsin. Alttan sesler geliyor diye hala gelip söyleyen, çağıran vatandaşlar var. Ekipler ellerinden geleni yapıyor ama dediğim gibi yetişemiyorlar.
Bugün, bugün umut günü.
Bu sabah itibariyle Elbistan'a birçok iş makinesi, kamyon, arama kurtarma ekibi, yardım tırları gelmeye başladı.
Evet.
Ee, ama yine yetmiyor. Yani tüm enkazlara yetemiyorlar. Gönüllü olan vatandaşlar ellerinden geleni yapıyor. Ya da e, insanlar kendi enkazlarını kendileri kazmaya çalışıyorlar. Yakınlarını kendileri çıkarmaya çalışıyorlar. Canlı ya da cansız, en azından cenazesini alsak yeter diyorlar. Ee, gece saatlerinde Elbistan'ın sokaklarını gezdik ve yüzde doksan e, ölçüsünde arama kurtarma çalışmaları veya enkaz kaldırma çalışmaları sona ermişti. Sadece bir iki yer bulabildik ve yayın yaptığımız yer bu binanın hemen arka tarafıydı. Oradan da gece saatlerinde yine bir kadının, orta yaşlı bir kadının canlı olarak kurtarıldığını tekrar belirtelim. seksen saati geride bıraktık. Dakikalar, saatler geçiyor. Enkaz altında vatandaşlar umutla bekliyor. Enkazın önündeki vatandaşlar umutla bekliyor ve o umudu hiç kimsenin bitirmemesini, bırakmamasını istiyoruz. O umudun hiçbir zaman ümitsizliğe dönüşmemesini istiyoruz. Ne olursa olsun küçücük bir çocuk Muhammed Emin seksen saat sonra dayandı, direndi ve enkazın altından sapasağlam çıktı Namık Koçak. Kameraman arkadaşım Cemal'le birlikte süreci takip etmeye devam ediyoruz. Yeni gelişmeler oldukça da sizlerle paylaşacağız Namık Koçak.
Evet.
Evet, e, Muhammed Emin'in kurtarılışını hep birlikte izledik. E, Engin'e ve Cemal'e çok çok teşekkür ediyoruz. Bize bu canlı canlı yaşattılar e, Elbistan'dan. Evet, biz de programın sonuna geldik. Ülkü Çoban e, sizlerle birlikte olacak e, bizden sonra. Umarım Ülkü'nün e,